Herkese merhaba. Biliyorsunuz Cabitaş Mühendislik olarak belirli aralıklarla FileMaker ile ilgili yeni gelişmeleri, sevdiğimiz, kullanmaktan keyif aldığımız ya da sizlere de yol göstermesi açısından uygulamaları paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün de nispeten yeni başlayanların işine yarayabileceğini düşündüğümüz bir metotla karşınızdayız. Bir girişli yapalım isterseniz ufacık. Daha sonra da paylaşalım metodumuzu. FileMaker, Claris tarafından geliştirilen bir ilişkisel veri tabanı uygulama geliştirme platformudur ve içindeki verileri düzenlemek, görsel olarak görüntüleyebilmek için de farklı görünüm türleri sunar. Liste görünümü FileMaker'da mevcut olan görünüm modlarından biridir. Verilerle ilgili liste biçiminde görüntüleme ve etkileşim sağlar. Liste görünümünde veriler satır ve sütunlar halinde bir elektronik tablo gibi sunulur. Veri tabanındaki her kayıt ayrı birer satır olarak temsil edilir ve kaydın da her alanı ayrı bir sütun olarak gösterilir. Birden fazla kaydı aynı anda görebilirsiniz. Bu da veri girişini, hızlı veri analizini ya da belirli kayıtları sıralama bulma gibi işlemler için de oldukça kullanışlıdır liste görünümü. Liste görünümü bize kaydırma, sıralama, arama, filtreleme, veri girişi ve özelleştirme gibi imkanlar sağlar. Ka- görünen kayıtların dışına çıkan kayıtları liste boyunca kaydırma yaparak görüntüleyebilirsiniz. Ve genellikle sütun başlıklarına tıklayarak belirli kayıtlar içerisinde sıralama A'dan Z'ye ya da Z'den artan ya da azalan şeklinde sıralama yapabilirsiniz. FileMaker genellikle belirli kayıtları aramanızı ve bu kayıtlarla ilgili de veriler arasında işlemler yapmanızı, filtrelemeler yapmanızı sağlar. Biz de bugün zaten bu konuyla ilgili bir paylaşım yapacağız sizinle. Veri girişi de dediğim gibi liste görünümünde veri girişi oldukça hızlı ve hemen verilerle ilgili hızlı bir şekilde düzenleme yapmanızı sağlayan bir işlemdir. Özelleştirmede FileMaker'ın sürümüne bağlı ya da yapılandırmasına bağlı olarak liste görünümünde özelleştirmeler ya da çeşitli işlevsellikler ekleyebilirsiniz. Bugün dediğim gibi bir arama filtreleme işlemi paylaşacağız sizinle. Benim de çalışma arkadaşlarımla olan ve bir FileMaker geliştiricisi olan Recep Bey'in bulmuş olduğu bir yöntem bu. Şöyle uygulamaya geçiş yapalım hızlıca. Şöyle bir liste ekranında arama butonuna tıklayarak bir bar açılıyor bize. Bu barda da hızlıca işlem bulma işlemi yapmanızı sağlıyor. Şöyle yapalım. Bu belki daha çok mobil tasarımlarla, mobil uygulamalarda işinize yarayacak, yerden kazanç sağlayacak bir arama işlemi olabilir. Nasıl yaptığına geçecek olursak da şöyle bir layout moduna geçiş yaptım. Burada bir partım var benim, subsummary. I D subsummary diye isimlendirdiğim bir alana göre bölüm açıyor burada. Bu da çok basit. Auto enter data number tipinde bir alan. Dümdüz bir bunun verisi. Burada iki tane script çalışıyor. Bir tanesi zaten trigger'la arama yapmayı sağlayan script. Diğeri de bu butona tıkladığımda bu partın açılmasını sağlayan script. Hemen scriptlerime göz atıyorum.
Açma işlemini yapan script'im burada. Eğer içeride herhangi bir veri varsa hemen sort yaparak önce benim iki tane sıralama yapmak istediğim bir alan var. Bunu ilki zaten o bölümü açmayı sağlayan I D subsummary dediğim alan. Diğeri de kendi içerisinde bir sıralama yaptığım bir kısım. Öncelikle buna göre sıralama yaptırtıyorum. Daha sonra da ilgili arama alanına yönlendiriyorum mouse'umu. Search'te bildiğimiz, büyük olasılıkla sizlerin de kullandığınız arama işlemini yapan script. Burada bir parametre aldırtıyorum. Eğer çıkış, yani oradaki e, arama kriterini sildiyse, silme işlemini yapmak istiyorsa cancel parametresini gönderiyorum. Burada ilk o alanı boşaltıyorum. Arama alanımı. Ben bütün kayıtları gösterdim akabinde. Daha sonra da yaptığım subsummary'de yazan I D subsummary'deki sort işlemini kaldırıyorum burada. Ki oradaki part kaybolsun. Eğer e, bir bulma işlemi gerçekleşecekse de o alanda yazan veriyi alıyorum ve o veriye göre de hangi bilgilerle arama yapacaksam ona göre arama yaptırıyorum. Bir hata aldıysam da bütün kayıtları gösteriyorum ve ona göre de yine e, sıralama işlemini kaldırıyorum. Tekrar bakalım çalışmasına. Hatta dilerseniz debugger'la ilerleyelim. Çok basit, üç beş satır ama. Evet, içeride kaydım var. Sıralama yaptı.
Çok kısa bir not söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Ee, o I D, I D subsummary alanı sabit bir değer alıyor auto enter, değil mi?
Evet, sabit. bir, iki art ne dediyseniz ben bir aldırdım.
Aynen.
Alana gitti ve çıktı dedim. Trigger'ım çalıştı. Parametre yok. Sorgumu aldı, buldu ve sort işleminden çıktı. Bu kadar. Dediğim gibi böyle daha çok masaüstü uygulamalarından ziyade mobil, iPad uygulamalarında daha kullanışlı bir metot olduğunu düşünüyoruz. Ve sizinle de paylaşmak istedik. Umarım işinize yarar. Daha da geliştirebilirsiniz zaten siz kendi parametrelerinizi vesaire ekleyerek de. Sorunuz varsa alabilirim. Buna benzer kullandığınız bir metot varsa dinlemek de isteriz. Sizin önerileriniz varsa. Hatta lütfen onlar da sizin gibi bizimle paylaşın video olarak.
Ya Elif Hanım, ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun, dinliyoruz.
Şimdi evet, burada list view'de böyle bir arama yaptınız siz. Şöyle bir şey sormak istiyorum ben, biraz farklı, bundan biraz kopuk bir e, soru olacak ama. Şimdi bir portal üzerinde de listeleyebiliyoruz ya kayıtlarımızı.
Hı hı.
Bu portalda filtreleme yaptı, yaptıktan sonra bu şekilde bir arama yaptırdığımızda filtrelenmeyen kayıtları da getiriyor. Bunu nasıl kolay bir pratik yöntemle engelleyebiliriz? Yani burada birazcık ben e, mantık kuramadım, zorlandım biraz. A- anlatabildim mi demek istediğimi?
Nasıl filtreleme yapıyorsunuz? Pattern count kullanarak mı?
Yani bir portalınız var, orada nasıl?
Yani kullandığınız script adımı nedir filtreleme yaparken?
Anlıyorum.
Belki onunla ilgili hata olabilir.
Script'ten bahsetmiyor sanırım Ayhan Bey. Şeyden mi? Portal Setup'taki filter özelliğini mi kullanıyorsunuz?
E, ya, ya öyle de yapabiliyorum ya da işte herhangi bir scriptle e, portalın içerisindeki bir veriye göre portalın içindeki bilgileri listeliyorum. Fakat portalın içerisinde bir arama yapmak istiyorum. Tamam, o, o kayıtların içerisinde, filtrelenmiş kayıtlar içerisinde arama yaptığım zaman Bu sefer benim karşıma getirdikleri e, kayıtlar filtresizler de gelmiş oluyor. Orada bir takılıyorum. Orayı bir atlayamadım, çözemedim bir e, çalışmada.
O zaman bu şekilde bir bulma yapıyor galiba.
Bilmiyorum, belki de anlatamadım ama.
Portal içindeki portal filtre kullanmıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok, hayır değil. Portal içindeki pol- portal filter'ı kullanmıyorum. Bir script içerisinde bir dataya göre portalı filtreliyorum. Ama orada bir search yaptığım zaman filtrelenmeyen kayıtlara da ulaşmış oluyor.
E, Ayhan Bey, ben bir şey daha sorayım. Tam soruyu anlayabilmek için. E, ku- portal kullandığınız ilişkili bir tablodan datayı gösteren portal mı yoksa master detail ile current table'daki dataları gösteren bir portaldan mı bahsediyoruz?
Current table'da yani ana ana e,
Current table aslında liste ekranının bir benzeri, portalda kayıtları gösterdiğimiz durumda bir filtreleme yapıyorsunuz.
benzeri, evet. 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 Evet.
Bir arama yaptınız daha doğrusu.
Evet.
Belli bir kayıt, yani bin kayıttan yüz kayıt setine düştünüz.
Hı.
Sonra bir arama daha mı yapmak istiyorsunuz bunun üzerine?
Evet, yani o yüz kayıt içerisinden bir kayıt bulmam gerekiyor.
Tamam.
Portalda göstereceğim ama o diğer hani bin kayıtın içerisindekileri de görüyorum.
Ee, o zaman hepsini de arıyor. Tamam, çok güzel. Çok basit aslında. Şöyle, e, birinci arama tamamlandıktan sonra ikinci arama request'ini oluşturdunuz. Find moda girdiniz. İşte şu alanda şunu ara. Perform find, find yerine constraint found set deseniz o yüz tanesinin içinde arayacaktır.
Constraint found set.
Eğer doğru anladıysam bu çözüm olabilir.
Aa, evet. Anladım. Tamam, bu hiç aklıma gelmedi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Faydalı oldu. E, Gizem, ben de bir iki tane soru sorayım sana. Başka soru yoksa aslında onu biraz bekledim başka soru var mı diye.
Hı hı.
Varsa yine biraz daha bekleyebilirim. Sona bırakabilirim. Beklerken sorayım ben bir yandan.
Hı
Bu hani şey e, alanın ismi I D olması belki kafa karıştırabilir. Ona belki farklı bir isim bulmak daha iyi olabilir miydi? Çünkü I D genelde identification ya da primary key olarak kullanılıyor.
hı.
Bu aslında sabit bir değer.
Hı hı.
Belki ona constant ifade eden bir şey kullanabilirdik. Hep sabit bir yazacağı için. Belki şey olabilirdi.
Hı hı. Ya da dümdüz subsummary bir gibi.
E, bu aslında soru değil, öneri. Yani özellikle I D, I D tercih etmenin bir sebebi varsa onu da konuşabiliriz belki.
Hı hı. Yok, hayır, ben de yani sormadım. Recep Bey'e sormak aklıma gelmedi açıkçası. Haklısın. Hani I D ile bir ilgisi yok. Belki hani şöyle bir şey yapılabilir. Subsummary'de kullandığım ve değerinin bir olduğunu belli eden bir isimleme olabilir.
Evet, sabit bir. Hı hı. Tamam, hani şeyde uygulamada şey olmasın diye. Bir de ikincisi script'inde bir tane count fonksiyonu var. O, o tam olarak ne için kullanıyorsun?
İçeride kayıt varsa bu işi yapsın. Yoksa açmasın. Değil.
İçeride kayıt varsa açsın. Bu içerideki kayıt ne demek? Tablo, yani o anda aktif bulunan kayıt sayısı mı yoksa
Tabloda. Hı hı. Tabloda kaydım varsa direkt bulma işlemine geçeyim diye yani. Yoksa neyi bulacağım? Hani o partı açmasına gerek yok diye.
yani tablomuzda sıfır kayıt varsa hiç açmasın. O şekilde çalışıyor mu? Count fonksiyonu, yani total record count'u kullanabilirdik belki diye düşündüm de onun için.
Hı.
Özellikle mi o yine o fonksiyon kullanılmış bu örnekte?
Yok, o da olabilir. Ya da şu an iki tane filtreledim ama hani yine de açsın mesela. İki tane var.
Burada şimdi tamam, sıfır kayıtta tabloda sıfır kayıt olmasından bahsediyorsun. Found count'un sıfır olmasından bahsediyorsun. O anda bulunan kayıtlar.
Aslında found count.
Tamam. O zaman bir sıfır kayıt bulur musun bir şekilde? Tümünü göster. Omit show omitted de mesela.
Bu durumda araya bastığın zaman çalışmayacak mı?
Çalışmıyor.
Bunun sebebi ne?
Bir, bir sebebi yok aslında. Tamamen hani video özel hazırladığım bir içerik.
Ee, Recep abiye sorayım. Rece- şey var mı? Hani aslında burada da çalışmasını ben tercih ederim. Mesela normalde şey kayıt bulamadığı zaman tümünü gösteriyorsun.
Şey, şöyle şöyle
Ama şöyle bir senaryodan bahsedeyim. Çok kısa Recep abi.
Ondan aldığım projede tümü, tümünü göster gibi bir buton vardı galiba Osman Bey.
Şöyle bir senaryodan.
Ben onu eklemedim. Belki o yüzden kafanız karıştı.
evet, yani o mobil
Aha, onun projesinde
Hmm.
arayüz, mobil arayüzde total, e, Trailing Grand Summary'de sıfır kayıt bulduğu zaman butonlarımız vardı, show all vesaire diye Trailing Grand
böyle bir buton var. Hı hı.
Hı hı.
Summary'de. O yüzden o script adımlarını koymuş olabilirim.
Anladım. Tamam. Hani burada sıfır olsa da o, o da opsiyonel olabilir olan. Projeye göre bu ihtiyaçsa koyabiliriz. İhtiyaç değilse koymayız o zaman diyorsunuz.
Hı hı.
Ha ben sadece şöyle, şöyle bir senaryoyu düşündüm de normalde beş yüz kaydım vardı. Bir tanesini buldum. Sonra onun üzerine işlem yaparken o kaydı sildim liste ekranında. Hani yanlış bir kayıttı. Sonra araya bastım. Hani o zaman tümünü gösteri çalıştıracağız gibi bir mantık belki var.
Hı hı.
Tamam. Çok uzatıyorum. E, Vaktinizi alıyorsam kusura bakmayın. Daha böyle belki farklı sorular da gelecek ama çok kısa en son. Mobilde hakikaten e, alan dar olduğu için pratik bir yöntem. Teşekkür ederim ilginize, düşüncenize. Masa üstünde de işe yarayabilir gibi geliyor. Hatta e, Recep Bey'in de kullanımında öyle bir örnek de hatırlıyorum ben. Biraz zaman geçti, yanlış da hatırlıyorum. Her kolonun başlığına bir arama field'ı koyarak hani biraz Excel'deki aramaya benzer bir filtreleme yapılabilir belki.
Mümkün.
Hani ismi şu olanlar ya da soyadı şu olanlar mobilde de, pardon masa üstünde de öyle bir kullanım mümkün gibi gözüküyor.
Hı hı.
Tabii yine proje özelinde ihtiyaçlar.
Hı hı. Özel.
Bazen gerçekten o faydalı olabiliyor.
Bu geliştirilebilir. Biz sadece bir böyle ön kısmını sizinle paylaşmak istedik. Bu tamamen sizin projenize özel şekillendirilebilir elbette.
Ya şey, ben bunu ilk şeyde gördüm, bir web sitesinde görmüştüm. Böyle single page ta- tasarım, böyle hem e, bakımı kolay, işletimi kolay. Görür görmez daha bu Grand Summary'de yapabilir fikri geldi aklıma FileMaker'da. Öyle doğmuş bir teknik yani.
Evet.
Ee, teşekkür ederim. Ee, ağzınıza sağlık. Benim doğrudan belki toplantı konusuna, eğitim e, top, konusundan farklı olabilir. Liste görünümü deyince e, akla gelen sorulardan biri olarak liste uzun kayıtlarda performans, sayfa performansı için önereceğiniz başlıklar var mıdır diye biraz gündem dışı bir soru olsun.
Yani ben yanlış hatırlamıyorsam listeleme ekranlarında e, yüzlü gruplar halinde e, cache'ten gösteriyor diye hatırlıyorum. Bunun haricinde de işte layout objelerinizin ve onların işaret ettiği e, calculation vesaire e, resim gibi alanların da optimize edilmiş bir şekilde tasarlanmış ve uygulanmış olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, başka siz ne düşünürsünüz?
E, Ben de istersen küçük bir iki şey yapayım. Şey, evet, yani ne kadar yalın, ne kadar basit genelde iyi oluyor. Benim de birkaç tane tecrübe kısaca paylaşayım. Bu arada performans konusu e, her zaman da gündemde olabilir. Çünkü hakikaten hani yaptığınız uygulama kullanılmayacak kadar yavaş çalışıyorsa şey değildir, yeterince iyi değildir. Öyle bir şey var.
Eğer kayıtlarınızda büyük datalar varsa herhangi bir, yani o data o liste ekranında olsa da olmasa da sunucudan kullanıcıya yükleniyor. Örneğin bir tane işte log alanı ile ilgili geçen haftaki örneğimiz onun için güzeldi. Log alanları bazen o kadar büyüyor ki hani kayıtta çok sık değişiklik yapılıyorsa tek bir log alanında yüz iki yüz kilobaytlık data oluşuyor. Ee, örneğin işte iki yüz kilobayt olsun, ekranda da işte yüz kaydı ke-, cache'lediğini varsayın. iki yüz çarpı kilobayt çarpı yüz, yirmi megabaytlık bir veriyi yanlış çarpmadıysam sunucudan, e, client'a gönderecek gereksiz yere. E, bazen Recep Bey'in dediği gibi summary yapan calculation alanlar birçok kayıtla ilgili işlem yaptığı için yavaşlatıyor. Bazen her bir ilişki, örneğin o liste ekranında dört beş tablodan verileri getirip listeliyorsanız yavaşlıyor. Mümkünse işte optimizasyonlar yapılabilir. Tabii bu bazen indekslerde olduğu gibi disk alanını kullanmak anlamına geliyor. Örneğin şunu yapabilirsiniz. Liste ekranındaki bilgilerin tamamı o tabloda olmayabilir ama siz bir şekilde diğer tablolardan normalizasyona biraz aykırı olsa da belki scriptler vasıtasıyla, e, diğer tablodaki dataları ana tabloya yazabilirsiniz. Bu sayede gelen tablo çok daha hızlı akıcı olur. Resimler eskisi kadar şey değil diye biliyorum ben yalnız. Hani resim olsa bile o scroll'daki smooth'luk bozulmuyor, akışkanlık bozulmuyor. Sadece resimlerde işte bir imleç çıkıyor yüklemesiyle ilgili. Benim de çok hani özet hızlı şeylerim bu şekilde. Liste ekranlarının daha hızlı çalışmasıyla ilgili.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ olun. WebDirect'te yirminci sürümle beraber bunu birazcık ayarlayabiliyorsunuz. O mesela WebDirect'te, e, cache'leyeceği kayıt sayısını artık siz yönetebiliyorsunuz. Ne kadar az yaparsanız ilgili liste o kadar hızlı gelir. Ne kadar çok yaparsanız da scroll yaparken daha akışkan olur. Bu yirmide gelen özelliklerden bir tanesiydi.
Mer- Merhaba herkese. Gizem Hanım, bir, bir iki örnek daha yapabilir misiniz bu uygulama üzerindeki bulmayı gösterme bakımından? Yani bir, ben e, o ara bir şey oldu, kaçırdım galiba. Çalış, script'i gördüm de çalışmasını göremedim.
Bulma butonuna tıkladığım zaman bana bir part açıyor burada. Şu butonların ve alanın olduğu.
Tamam.
Ona göre de arama işlemi yapıyorum.
Siz, siz oraya yani mesela diyelim adı kısmında herhangi bir örneğin Gina yazınca Gina'yı mı buluyor? Yani veya bu o hangi hangi kolondaysa onu mu buluyor veya?
Evet, evet. Yani aşağı yukarı öyle.
Kolon gibi değil. Ben burada bu üç tane alan içerisinde arama yaptırtıyorum.
Ha.
Dolayısıyla bu üçünün herhangi birinde bu ifadeler geçiyorsa buluyor.
Hmm.
Ben ufak bir araya girmek istiyorum. Bu kayarak açılan subsummary alanında sadece bir alanla kısıtlı değilsiniz. İsterseniz search yaptırırsınız, isterseniz pop-up menülerden e, filtreler yaptırırsınız vesaire. Böyle karmaşık arama, filtreleme gibi e, özellikleri bu alanı genişleterek içine koyup böyle özelleştirilmiş arama, filtreleme özelliği eklenebilir bu bölüme. Part bölümüne.
Buradaki bulma işlevi bir tane şey vardı. Hani hızlı bulma gibi bir şey vardı. FileMaker'ın komutları arasındaydı galiba. E bir nevi ona mı benziyor bu durumda?
Quick.
Yok, script De değildi galiba. O da nerede oldu? Tam hatırlayamıyorum.
Quick Find diyorsunuz siz Mustafa Bey.
Quick, Quick Find. Perform Quick Find da var Mehmet Bey'in dediği gibi.
Hı hı.
Script adımı da var.
Ha, Quick, Quick, Quick Find, Quick Find'i mi?
Sağ üst köşedeki, sağ üst köşedeki alanla da yapabiliyorsunuz.
Evet, evet. Quick, Quick Find aslında bu bunun yaptığını yapmış olmuyor mu?
Quick Find biraz daha otomatik yapıyor bunu. Yani direkt layout'taki alanları default olarak arıyor. Burada ama Gizem'in yaptığı örnekte siz Perform Find'da hangi alanlarda araması gerektiğini script'te belirlemiş olursunuz. Yerinde layout'ta belirliyorsunuz. Çok farklı değil. Bir takım nüanslar var ama.
Anladım. Yani duruma göre bu daha iyi çalışabilir o zaman Quick Find'e göre.
Nasıl kurguladığınıza bağlı. Evet, daha hızlı da çalıştırabilirsiniz. Daha yavaş da çalıştırabilirsiniz diye düşünüyorum.
Anladım. Tamam. Teşekkürler.
Başka sorusu olan varsa alabiliriz.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Benim bir sorum olacak. Find'la ilgili. Normalde çok fazla kayıt olduğu zaman aslında bir barkod numarasını bulmak istiyorum. Son barkod numarası nedir diye. Son numarayı aradığım zaman bayağı bir yavaşlıyor. Yani bazen birkaç dakika bile sürüyor. Bunun için aslında ben ilk önce seri numarasını alıyordum sistemde. Yani her yeni kayıt açtığımda seri numarasından otomatik kayıt atıyordu. Ama onda da şöyle bir sıkıntı var. Başka bir dosyadan import yapmam gerekiyor. Onu import yaptığım zaman orada kayıtı arttıramıyor. Yani bu find'ı daha hızlı yapmak için nelere dikkat etmemiz lazım?
Belki o barkodda arama yaptığınız numara kısmını, yani önek vesaire eklediğinizi düşünüyorum. Öneksiz olan bilgiyi başka bir alana alabilirsiniz.
Yani aslında barkodu bulmak istiyorum. Burada birden çok kişi de aynı script'i kullandığı için birden çok kişi barkod yazdırabiliyor.
Hı hı.
Yeni numara bulması lazım.
Hı hı.
Çakışmaması lazım. Yani aslında orada belki şöyle yapılabilir. Soruyu kendim sordum ama birden çok kişiye seri numarası mı vermemiz lazım? Oradan mı almak daha hızlı mantık? Ben hep şunu yapıyorum. Son numara git al, üstüne ekle diyorum.
Şey mi, son numarayı farklı bir tabloda mı saklıyorsunuz? Tek kayıtlık.
Aslında işte o mantık mı daha doğru yoksa ben hep barkod yazdırdığımız dosyadan son numarayı bul dedim. İlk önce S Q L ile yaptım. O da yavaşlık yaptı.
Son numarayı buldan kastınız şey mi? Son numarayı buldan kastınız maksimumunu al.
Son barkod numarası.
Maksimum fonksiyonu mu?
Evet, max.
Tamam.
Evet, maksimum.
Max demek yani o kayıt seti eğer yüz bin kaydınız varsa yüz bin kaydın içinden maksimumunu alacak. Dolayısıyla bunun yavaş çalışması biraz normal oluyor aslında.
Hı hı.
Siz en son numarayı pratik olarak FileMaker seri numarasında saklayabilirsiniz.
Hı hı.
Hakikaten get next serial value fonksiyonu en son kalan numarayı alıyor. Importlarda ise eğer auto enter açıksa o numarayı da artırıyor.
Hı.
Artırmasa bile set next serial value var. Mesela Excel import'tan sonra siz en son numarayı alıp Excel importlarda da eğer seri numarası Excel'den gelen bir data değilse sıradan numara yine verecektir. Eğer başka bir kaynaktan alıyorsanız datayı da onun en sonunu bulup hani bir sefer bir defaya mahsus, tam o max üç saniye sürsün ama Excel import'tan sonra bir defa sürsün. Siz e, set next serial value fonksiyonuyla, daha doğrusu script adımıyla o tablodaki yeni numarayı yönetebiliyorsunuz. Artırıp azaltabiliyorsunuz. FileMaker'dakini kullanmak çok pratik ama biz bazen de şunu yapıyoruz, hani mesela farklı serilerden barkod vermeniz gerekiyorsa, örneğin işte A tip ürünlerden farklı bir seriden gitsin, B farklı seriden gitsin. Onun için yeni bir tablo açıyoruz. O tabloda En son numarayı saklayıp bir numara vereceği zaman oraya gidip numarayı bir artırıp oradaki numarayı al gel buraya koy. Tabi orada çakışmaları da kontrol etmeniz lazım. Aynı anda iki kişi kayıt ekliyorsa ne olacak? Ama en azından o maksimum ya da bularak tüm kayıtlar içinden en büyüğünü aramaktan daha hızlı çalışır.
E, Esas sıkıntı o aslında. Birden çok kişi aynı anda çalıştığı için şey yapmaması lazım.
Te- tek seri numarası pratikse en pratiği FileMaker'ın seri numarasını kullanmak.
Takıl, evet.
Excel Import'ta da set next serial value. Gizem, onu da gösterebilirsin bir script adımı. Tablodaki şu alanın seri numarasını şunu yap. Yani Excel Import'tan sonra hemen o adım tetiklenebilir.
Excel'den değil de aslında diğer bir FileMaker programı var.
Başka bir FileMaker'dan olabilir.
Oradan, evet, orada benzer bir mantık.
Excel'den al- ya da FileMaker'dan aldıktan sonra numara en son bin yedi yüz yetmiş beşte kalmıştı. Yeni kayıtlarda en son iki bin yirmi beş var. iki bin yirmi altı yaparsanız sıradaki seri numarasını bir defaya mahsus import'tan sonra işlem tamam olur.
Teşekkürler, sağ olasınız.
Yani farklı farklı çözümler de olabilir. Başka soru yoksa aklıma bir yöntem de şey geliyor. Eğer bir varsayımda bulunursak kayıtlar hep artarak gidiyor numaralar. En son kayda da gidebilirsiniz tüm kayıtları bulmak yerine. Show all record, go to last record, oradan alabilirsiniz. O da bir çözüm olabilir ama tabii numaraların artarak gittiğini, düşük bir numaranın sonra eklenmediğini varsayarsak.
Çok teşekkür ederiz sorular ve katılımınız için. Soru yoksa herkese iyi hafta sonları dileyelim.